Arkadaşlar merhaba. 19 Aralık 2021 genel piyasa değerlendirmesi yapıyoruz. Geçtiğimiz hafta piyasalara Omicron varyantının etkisi hakimken bu hafta, yani en son geçirdiğimiz haftada da faiz kararlarının etkili olduğu bir hafta oldu. Piyasalara olumsuz yansıdı. Yani Omicron dalgası gibi Fed'in de şahin duruşu Fed kararı günü piyasalara pozitif yansısa da ertesi günlerde etkisini ağır bir şekilde hissettirdi. Şimdi son duruma bakacak olursak DXY'de yeniden yukarıya doğru bir dönüş var. Burada eğer çift tepeden dönmezse 96-89 civarından bunun üstüne kırdığı an artık bu bir bayrak görevi görür ve 618 geri çekilme bölgesine çok daha hızlı bir şekilde gider ve ondan sonra da muhtemelen 100'e doğru da piyasa onu götürür. Yani DXY güçlenmeye devam eder. Burada işte bir çift tepe davranışı sergiler mi sergilemez mi ona bakacağız. Şu anda yükselmeye iştahlı bir görünüşü var. Evet, aynı şekilde DXY yükselirken Euro ve sterlin aşağı doğru sarkmaya devam ediyor. Yeniden güç kaybı var. Şu anda hala düşen kanalın içindeyiz. Burada bir üçgen yapmıştı. Bu üçgen aşağıya bıraktı. DXY'deki güçlenme ile birlikte. Şimdi eğer bu işte bir filama görevi görürse şöyle bakalım. Şöyle şu kadar bunun aşağı gitmesi düşünülürse ne yapar? Aşağı yukarı bu 1.08'lere kadar hedef bulabilir. Tabii öncelikle şeye bakacağız. Burada şu yeşil kanal 1.11.5 bölgelerinden bir reaksiyon görüyor mu görmüyor mu ona bakacağız. Yani şu anda günlük grafiğe bakıyoruz. Bütün ortalamaların altında aşağı doğru sarkmaya devam ediyor. İşte DXY'deki çift tepe etkisi burada da çift tip olarak yansıyor. Yani şuradan da bir dönüş gelebilir. Bir alım reaksiyonu. Kanal dibini de bekleyebilirler 3-4 gün. Ama asıl buranın aşağı bırakması durumunda artık o filama büyük bir hızla hedefine doğru gidecektir. Buradaki reaksiyonları gözleyeceğiz.
Sterlin'e bakalım. Sterlin çok bunalttı burada. Artık bir dip çalışması mı yapıyor dedik. Hatta şuradaki trendi de kırdı. Düşen trendi. Fakat işte DXY'deki yükselme talebi buraya da olumsuz bir şekilde yansıdı. Yani 20 günlük ortalamaların üzerinde sadece bir gün kalabildi. Yeniden ortalamanın altına attı. Bu da düşen kanal içinde bütün günlük ortalamaların altında. Ama hala burada MACD al sinyali üretmiş durumda. Bakacağız şuradaki dibi tekrar aşağıya bırakacak mı? 1.31.68. Burada en son gördüğü destek, oranın çalışıp çalışmayacağına bakacağız. Eğer çalışırsa bu kanal dibine kadar fiyatı götürebilir tekrar aşağıya. O da aşağı yukarı 1.293'ler yapar. Dolar TL için özel bir video yapmıştım Cuma günü. Fed'in piyasaya müdahalesinin sonrasında artık çok fazla yükseldi. Satışların gelmesi muhtemel. Çılgınlığın devam etmesi durumunda burada bir filama hedefinden bahsetmiştik. O da aşağı yukarı 18.07'ler yapıyor. Burada yani teknik olarak çok fazla bir analiz yapılacak meta yok elimizde. Tamamen politikayla ilgili bir durum. Şu an şimdilik işte 2021 yılı için faiz düşürmeyi sonlandırıldığı açıklaması geldi. 2022'de de birkaç ay pas geçerlerse burada kar satışları biraz daha yoğunlaşabilir. Artık buralar tepe olmuş olabilir. Euro için de aynı şey geçerli. Brent'e bakalım. Brent'te beklediğimiz satış bölgesi burasıydı geçtiğimiz haftalarda. Oraya gelemeden satış baskısı hakim geldi. Şu anda 200 günlük ortalamayı test ediyoruz. Asıl çıksaydı benim satış yapmayı düşündüğüm rakam 78,7'lerde. Şu anda gördüğünüz gibi düşen kanalın içindeyiz. Burada bu fiyatı 200 günlük ortalama bırakması halinde yeniden çift dibe kadar gönderebilirler. Burada kuvvetli bir desteği var. 65.7'lerde gelirse burada ufak bir alım denemesi yapılabilir. Yakın stopla. Evet, doğalgaz çok hızlı çıktı. Aynı hızla da iniyor. Burada tabii bir şeyimiz var bizim. Omuz baş omuz bölgesi var. Bunun bir derinliğine bakalım. Şu kadar. Şuradan koptuğu yerden şuraya alırsak bu da aşağı yukarı işte 3.02'leri 3'ü gösteriyor. Yani bu fiyat sarkması takip edilebilir. Eğer Doğalgaz tredi ile ilgilenenler varsa 3 bölgesinden küçük mini bir alım yapılabilir. Yani burada trendler uzun sürer. Doğalgazda yani şöyle grafiği de küçültecek olursak yani düşmeye başladıysa düşer, çıkmaya başladıysa çıkar. Öyle çok şeyin olduğu bir enstrüman değil. Sürprizlerin olduğu. O yüzden 3 bölgesi güzel bir alım bölgesi olabilir. Eğer düşerse değerlendirmek isteyenler varsa tabii birkaç gün tepki beklemek de mantıklı olur. FED kararı sonrası şahin açıklamalara rağmen altını aldılar. Orada işte açıklama öncesi bir manipülatif satış geldi. 1754'e kadar. Sonrasında 1800'leri aşarken fiyat söyledik yani bu enstrüman hala satış baskısı altında, 1834'ü aşıp aşmayacağına bakacağız diye. Nitekim kötü bir mumla haftayı kapattı. Yani mezar taşına benziyor. Bu satışların devam edebileceği anlamına gelebilir. Fakat burada çok yoğun da bir konsolidasyon bölgesi var. Buranın da hemen aşağı bırakacağını sanmıyorum. Burada bayağı da bir alıcı birikti. Yani burayı delmek o kadar kolay olmayacak. Belki bir çok kuvvetli bir tarım dışı istihdam verisi falan lazım. Yani çıkması da düşmesi de zor bir yerde şu anda ons altın. Yani şu bölgede yoğun, bakın. O kadar uzun bir savaş verildi burada. 10-12 gün kadar. Sonrasında yukarıya döndü. Şurası deseniz 1808-34 arası kaç kez fiyatı aşağıya yolladı. <clears throat> Bir sıkışma bekliyorum önümüzdeki günlerde. Hala benim için riskli bir enstrüman. Bütün ortalamalar bakın birleşmiş günlük grafikteyiz şu anda. 50, 200 ve 15 günlük ortalamaların hepsi, pardon 20 günlük ortalamaların hepsi bir arada. Piyasa şu anda kararsız diyebiliriz. Gram altın yine aynı şekilde geçtiğimiz hafta bir şeyini yaptım. Burada en yakın hedef olarak şu anda TL'de değer kaybı devam ederse 1020 olarak gözüküyor. Gümüşe bakalım. Gümüşte de bir analiz yaptık. Eğer düşerse alım yapmak istediğim bölge şurası. Gümüşte. Burada 0,5 Fibonacci geri çekimi bölgesi var 20,74'te. Şu anda 20 günlük ortalamaya dokunup tekrar yeniden kendisini aşağıya bıraktı. Satışların devam etmesi halinde, yani satış baskısının devam etmesi halinde şu bölgede bir alıcı bulacağına inanıyorum. Bakalım gözlemleyeceğiz. Şu anda bir çift dip reaksiyonu var bölgede.
Kalemimiz var mı? Var. Bakın. Şurası bir dip, şurası bir dip. Yani bu hareket aslında değerli metallerde bir güçlü, kuvvetli bir hareket olsa aslında formasyon çok güzel. Tam yerinde yani gümüşün kalkması için. Fakat işte değerli enstrümanlar, değerli metaller hep birlikte atağa kalkıyorlar ve kuvvetli bir haber ya da bir olgu, bir şey lazım yani. Şu anda ben onun olduğuna, oluştuğuna inanmıyorum. O yüzden bir satış dalgası daha gelebilir. Gelmesi durumunda şu bölgelerde alıcı bulacağına inanıyorum ben. 20.74'e kadar. Şuraya gelirse çok yakın stopla alım denemesi yapılabilir. Mesela işte 20.80'lere falan geldi. Çok düşük lotlarla 20 stoplu ya da 19.9 stoplu işlemlere girilebilir. Bu yeniden aşağı yukarı şuradaki dikdörtgen alanın yukarısını hedefleyecektir. Buralar nereler? Neredeyse işte 28.3'leri hedefleyecektir eğer gelirse. Bakalım, gözlemliyoruz. Burada tabii uzun vadede bu bir filama görevi görüyor. Fakat filama şu anda aşağı doğru yığılmış durumda. Bir çift dip görünümü var. Fakat satış baskısı da hakim. Şu anda günlük ortalamaların altında. O yüzden burası gelmesi muhtemel bir bölge olarak gözüküyor. Grama bakalım. Gram gümüşte de yine TL'nin değer kaybına bağlı olarak çok teknik bir açıklamaya gerek yok. Sadece Fibonacci katsayıları üzerinde devam ediyoruz. Onda da 13.24'ü en yakın hedef olarak görüyoruz. Fakat işte TL'de artık değer kaybı durduysa da artık yavaş yavaş kar satışların gelmesi muhtemeldir. Evet, BIST 100'de Cuma günü kuvvetli bir satış geldi. Yani aşağı yukarı 1-2 saat içinde kuvvetli bir şekilde sattılar. Tunç Şatıroğlu bunun bayağı bir manipülatif olduğunu düşünüyor. Şu anda BIST'in yatırıma açık olduğunu, yatırım yapılacak değerli enstrümanlar arasında görüyor. Ben BIST 100'ü çok da öyle yakından takip etmiyorum. Fakat şuradaki hareketten eğer bir Fibonacci çekecek olursak muhtemel alıcıların bulunabileceği bölgeyi belirleme açısından şöyle hareketin şuradan başladığını düşünelim ve şuraya kadar gittiğini düşünelim.
Bakın şurada bir katlama vardı. O bölge neydi? 1958 bölgesi. Onun üstünde 2011 var. Yani şu bölgelerde eğer bu ciddi uzun süreli bir satış değil, sadece manipülatif panik yaratıp mal toplama açısından bir satışsa alıcıların şu bölgelerde bulunması gerekiyor. Şu 0618 geri çekilmesine kadar. Şu bölgeler. Şu bölgelerde eğer bir toplanma, bir dip yapma formasyonları gözlemlenirse bu hareketin yeniden yukarıya daha kuvvetli bir şekilde gideceğinden emin olabiliriz. Fakat buralarda oyalanıp da kendisini aşağı bırakırsa artık bu oyalanma bölgesi bir flama oluşturmuş olur ve yeniden endeks kendini 1550'li seviyelere kadar bırakabilir. O yüzden alıcı beklediğimiz bölgeler buralar. Yakından takip edeceğiz. S&P 500 Omicron varyantıyla bir satış dalgası geçti. Ondan sonra Fed'in toplantı günü bir alıcı bulmasına rağmen ertesi gün 2 gün boyunca bir satış geldi. Şu anda 20 günlük ortalamanın altında, 50 günlük ortalamanın desteğinde. Bakalım önümüzdeki hafta yeniden pozitif bir havaya bürünebilecek mi? Ben artık buralardan bir dönüş bekliyorum Amerikan endekslerinde bu hafta. Nasdaq'a bakalım. <clears throat> Nasdaq 50 günlüğün de altında fakat bar güzel kapattı. Kendisini yukarıya doğru çekti. Bu yeniden bir dönüş işareti olabilir. Burada çok geçilmesi zor bir bölge var. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kez reaksiyon aldı. Yani şurada 2-3 haftalık süre içinde. Çok yaman bir bölge. 16.402 ve 16.450 arası. Şu hareket eğer güzel bir boğa direncinin başlangıcıysa tabii ki en yakın hedef öncelikle 16.450 bölgesi olacaktır. Aşağı bırakması durumunda ise kuvvetli bir destek bölgesindeyiz. 15.520 bölgeleri, şu koyu çizgi nereden geliyor diye bakıyorum. Evet, koyu çizgi şuradan geliyor. Şurada iki tane tepe yapmıştı. Şu pandeminin başladığındaki satış, şu ilk kar satışı 3 Eylül'de gelen. Onu şu alttaki dibe kopyaladığımızda buradan bakın bir reaksiyon aldı. Yeniden bu reaksiyonu alabileceği bir bölge burası.
15.520 bölgesi. Onun da aşağı bırakması durumunda şuradaki bir kanal olayı var. Bakın şu çizgi çok güzel reaksiyonlar verdi. 1, 2, 3, 4, 5 kez kaldırdı. O da aşağı yukarı 15.294 yapıyor. Yani Nasdaq'ta bir toparlanma barı var. Fakat aşağı bırakması durumunda da alıcıların toplanabileceği iki bölge daha var. Yani Nasdaq'a yakın takibe alınması gerekiyor bence. Kuvvetli bir boğa trendini yakalayabilmek için güzel yerler olabilir bu yerler. Takipte kalmak lazım. Dow Jones'a bakalım. Dow Jones sonrasında en ağır satış yiyen enstrümanlardan birisi oldu. FED açıklaması sonrasında. Bakın çok büyük bir bar. Bu barda küçük bir tepki alımları gelse bile yeniden aşağı bırakacaklar gibi bir görüntü var. Burada da önemli bir trend desteğimiz var. Bu şurada bir tahribat yemişti, yeniden içine girdi. Bakalım burada tutabilecek mi? Eğer tutamazsa yeniden burada çift dip yapmaya gidecektir. O da aşağı yukarı yeniden 34 binlere kadar sarkacağı manasına gelebilir. Nasdaq'ta aradığımız dip eğer bunda da buralarda gerçekleşirse buradan yukarı hareketli başlar. Buranın aşağı bırakması durumunda ise fazla uğraşmaya gerek yok. Bu artık çift dibe kadar. Muhtemelen iteklerler bunu 34 binlere kadar. DAX'a bakalım. DAX direniyor. Kuvvetli bir alıcı bulamadı. Aşağı yukarı 6-7 gündür ortalamanın altına iteklene iteklene geldi ve şu anda bütün ortalamaların altında. Fakat çok öyle kuvvetli büyük de bir satış barı da görmedik. Yani bir savaş devam ediyor. Bu da bakalım toplayabilecek mi? Eğer Amerika endeksleri toplarsa bu da onlara ayak uyduracaktır. Ama satışın derinleşmesi durumunda DAX'ın da onlara eşlik edeceği muhakkak. Şu anda yani bir haber bekliyor endeksler. Olumlu bir haber. Olumlu haber gelene kadar da maalesef satış baskıları aşağı doğru devam edecektir. Bitcoin'e bakalım. Bitcoin şu anda 200 günlük ortalamanın desteğinde, hala satış baskısı altında, 20 ve 50 günlük ortalamaların altında. Burada takip ettiğimiz direnç çizgisi bu. Satış baskısı hakim. Şu anda bir boğa trendinden bahsedemeyiz. Hala satıcılar yoğun. Ethereum'a baktığımızda Ethereum'da genel olarak yükseliş kanalının Düşüş dalgasında. Onda da takip ettiğimiz çizgi bu. Şu anda alıcı bekliyor. Alıcı ve satıcı dengesini bulmuş durumda. Aşağı yukarı işte 3700'lerle 4000 arasında gidip geliyor 5-6 gündür. Bu da şu anda işte bu satış kanalı içinde satıcıların hakim olduğunu söyleyebiliriz. 20 ve 50 günlük ortalamaların altında. Burada öncelikle şu trend çizgisinin kırılımına bakacağız. Geri kaymalarda alım yapılabilir. Ondan sonra şu bölgelerde yeniden satıcı bulabilir. Yani kuvvetli bir alıcı dalgası, bir boğa trendinin başlayabilmesi önümüzdeki birkaç günde çok muhtemel gözükmüyor. Kripto piyasasında şu anda satıcıların hakim olduğunu söyleyebiliriz. Evet, teşekkür ediyorum. Hepinize yatırımlarınızda başarılar diliyorum.